Dev kırkayak ilk bakışta bu dünyadan değil gibi durur. Ama aslında insanlara yakın yaşar. Güney Amerika ve Karayiplerin tropik bölgelerinde, taş altlarında ve mağaralarda gece avlanır. Işık söndüğünde dev kırkayak hızla avlanan bir yırtıcıya dönüşür. 30 santime kadar uzayabilir. Bir kertenkele gibi atılır, anında yakalar. Duvarlardan yarasalara yaklaşan ve tavandan onları havada yakalayan saldırıları kaydedildi. Dev kırkayak ısırığı korkunç bir acı ve şişliğe neden olur. Fareler, kurbağalar ve kuş yavruları onun avıdır. Yakından dev kırkayak vücut yapısıyla korkutur. Uzun, yassı, segmentli bir şerittir. Hemen her segmentte pençeli güçlü bacaklar var. Rengi kahverengi veya kızılımsıdır. Bacakları genelde daha açık ve fenerle görünür. Önde uzun antenler ve çeneler bulunur. Bunlar zehirli kancaya dönüşmüş ön bacaklardır. Onlarla avını deler. Arka bacakları daha kalın ve dikenlidir. İkinci kafa adını alır. Dev kırkayak halka şeklinde kıvrılır ve anında bir yarığa kaybolur. Dev kırkayakların en büyük özelliği kendinden büyük avları yakalama şeklidir. Taş veya duvara tırmanırken dev kırkayak onlarca tırnağıyla tutunur ve sessizce yaklaşır. Saldırı anında dev kırkayak zehirli ön bacakları olan forsepslerini batırır. Zehir, avın sinir sistemini çabucak etkisiz hale getirir. Kaslar kasılır, nefes durur. Sonra avını bir kemer gibi sarar ve yer, geko, fare veya yarasa olabilir. Dev kırkayak aynı tekniği büyük böcekler ve yavru kuşlar için de kullanır. Dev kırkayak sıcak ve nemli yerleri sever. Güney Amerika'nın kuzeyi, Karayipler, tropik ormanlar, mağaralar, taş yığınları ve kütük altı boşluklar. Yapılarda dev kırkayak karanlık köşelerde durur. Geceleri avlanır, gündüzleri kurumaktan saklanır. Hasar gördüğünde dev kırkayak bacaklarını kabuk değişiminden sonra yeniler. Dişi dev kırkayak yumurtaları sarar ve kalıptan temizleyerek korur. Ekosistemde dev kırkayak böcek ve küçük omurgalı popülasyonunu kontrol eder. Dev kırkayak zehri, sinir sinyallerini bozan protein ve peptitlerden oluşan bir kokteyldir. Bu nedenle dev kırkayak ısırığı keskin ağrı, şişlik ve kas spazmlarına yol açar, bazen de mide bulantısı ve uyuşma yapar. Sağlıklı bir yetişkin için dev kırkayak zehri nadiren ölümcüldür, ancak rahatsız edicidir ve alerjide tehlikelidir. İlk yardım basittir. Yıkayın, soğuk uygulayın, dinlenin, şiddetli reaksiyonda doktor gözetimi gerekebilir. Peki, dev bir kırkayağı evden sakince çıkarabilir miydiniz, yoksa uzmanları mı çağırırdınız? Yorumlarda belirtin.
Hakkında çok korkunç hikayeler var. Ancak dev kırkayak insanları avlamaz, temastan da kaçınır. Isırması savunma veya av amaçlıdır. Ölümcül vakalar çok nadir görülür. Rahatsız edilince dikenli arka bacaklarını açar. İkinci baş gibi görünür. Tıslar ve pençeleriyle çizer. Bu uyarıyı anlamak için yeterlidir. Dev kırkayak evde faydalıdır. Hamamböcekleri ve tesbih böceklerini yer. Devasa skolopendra eski tanımına rağmen etologları şaşırtıyor. Mağarada yarasa avlaması, çokayaklar için nadir bir davranış. Devasa skolopendra'nın dalgalı yürüyüşü, mühendisleri enkaz ve borular için robotlar yapmaya ilham veriyor. Farmakologlar devasa skolopendra'nın zehrini inceliyor. Molekülleri ağrı ve kasları farklı etkiliyor, ilaçlara yeni yollar açıyor. Devasa skolopendra, bir yabancı gibi görünen ve yanımızda duran bir yeryüzü avcısıdır. Burası Dünya Yaratıkları kanalı. Devasa skolopendra gibi canlılar hakkında daha ürkütücü keşifler için abone ol. Daha fazla canavar olacak. Hoşça kal.